Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Eğer hatırlarsanız bundan bir süre öncesinde Coinbase'de listelenebilecek olan, listelenmeye aday olan coinlerden bahsetmiştim. O coinleri de zaman içerisinde birer birer tanıtımını, incelemesini yapacağımı söylemiştim. Arkadaşlar, o listeyi oluştururken baktığım en büyük kriter Coinbase Venture'ın kendi portföyünde yer alan coinlerdi ve kendi portföyünde yer alıp henüz daha Coinbase Exchange'de, yani Coinbase'in alım satım yapıldığı sitede yer almayan coinlerdi. Onlardan yaklaşık 7-8 tanesini size anlatmıştım. Onların içerisinden bugün size Audio'yu anlatacağım. Projenin tam açılımı, tam adı Audius ama şöyle görebilirsiniz hemen şurada Audius. Ama token'ın adı Audio. Coinbase'e listelenme ihtimali olan coinler videosunu yaptığımda o zamanlar Audio yaklaşık olarak 0.8 dolardı. Yani 80 cent civarındaydı. Şu an 1 dolar 18 cent civarında bir miktar artış yaşadığını görüyoruz. Ben ilk başta size projenin biraz içeriğinden bahsetmek istiyorum. Ondan sonrasında da daha diğer detaylara, ekonomisine, takımına, hedef fiyatlarına ve diğer artısına, eksisine hepsine birlikte bakıyor olacağız. Çünkü artı taraflar kadar eksi taraflarda bir şey yatırım yapmadan önce çok kritik noktalardır. Kendi web sitesinin adı, yani herhangi bir browser'dan girip açmak isterseniz eğer web sitesinin adı audius.co, yani co diye geçiyor. Audius.co diye bulabilirsiniz web sitesini. Aynı zamanda hem Google Play'de hem de Apple Store'da uygulaması da mevcut. Bu bir müzik dinleme platformu ama diğer müzik dinleme platformlarından farkı merkeziyetsiz bir yapısı olması ve blockchain tabanlı olması ve tabii ki de sunduğu diğer özellikler olarak bakabiliriz. En büyük rakibi, aklımıza gelen en büyük rakibi Spotify. Şu an itibariyle müzik piyasasını domine eden birinci müzik dinleme platformu. Tabii ki bir blockchain tabanına ait değil. Bu proje bir blockchain tabanına ait, Ethereum blockchain ağında işliyor. Bir ERC20 token'ı web sitesine baktığımızda kullanışlı bir web siteyle karşılaşıyoruz. Start Listening dediğimizde üye olmadan da bu web sitesi üzerinden müzik dinleyebiliyorsunuz. Tabii üye olup ekstra avantajlardan da faydalanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada listeler var. Bu haftanın en popüler listesi, ayın en popüler listesi ve tüm zamanların en popüler listesi diye gidiyor. Burada sanatçılar var arkadaşlar. Bu şekilde bir müzik dinleme platformu. Hemen kıyaslamak istersem zaten bir white paper'ına bakalım. Burada diyor ki müzik dünyası, yani bu müzik endüstrisi yıllık 43 milyar dolarlık bir gelir elde ediyor. Bir kazanç elde ederken bu 43 milyar dolarlık gelirin sadece %12'si içerik üreticisi olan sanatçılara gidiyor. Geri kalan hepsi zaten üçüncü partiler arasında paylaştırılıp bölünüyor. Yani aslında gerçek anlamda müziği yapan kişiler çok az kazanıyor. Zaten Ben bunu geçen aylarda alakasız bir şekilde Spotify üzerine bir makale okumuştum. Orada fark etmiştim. Yani Spotify'ın bile bu market üzerindeki dominasyonu çok tehlikeli. Çünkü Spotify'ı boykot eden artistler var. Spotify'ın kendini sömürdüğünü iddia eden artistler var. Buna istinaden Spotify artistlere, yani sanatçılara az pay vermesine rağmen şu an kendisini idare etmesi, kendisini döndürebilmesi gittikçe güçleşiyormuş, gittikçe zorlaşıyormuş. Böyle bir ortam içerisinde Spotify'ın şu an önümüzdeki geleceği biraz sıkıntılı. Çok fazla çözmesi gereken sorunları var. Böyle bir makaleye denk gelmiştim ve bunun üzerine tabii ki bu blockchain projesini inceleyince artısı eksisi biraz kendi kafamda oturmuş oldu benim için. Burada özellikle audio token'ın işlevine bakmak lazım. 3 tane önemli işlevi var. Birinci önemli işlevi sistem içerisindeki blockchain ağı içerisindeki güvenliği sağlıyor. Bunu tabii ki nasıl yapıyor? Node operator'lar aracılığıyla yapıyor. İkincisi ise web sitesi içerisinde ya da uygulama içerisinde dolaşırken bazı premium özellikler oluyor ve o premium özellikleri açmak için audio token'ı gerekiyor. Üçüncüsü ise yönetim açısından, yani governance açısından gerekli oluyor. Diyelim ki bu Audius projesinin ileride gelişmesini istiyorsunuz ve bazı özelliklerinin değişmesini istiyorsunuz. Mesela listelerin oluşturulma şeklini ya da liste oluşturulduktan sonra oradaki o ödüllerin dağıtım şeklini değiştirmesini istiyorsunuz. Eğer bunun üzerine söz sahibi olmak istiyorsanız da elinizde audio token'ının olması gerekiyor. Hatta size şunu da eklemek istiyorum. Stake edilebilen bir token ve bundan kaynaklı da bu yönetimi şu şekilde ayarlamışlar. Ne kadar çok stake edip ne kadar çok token'ınız varsa yönetimdeki oy hakkınız da o derece fazla oluyor. Tabii bu kendi içerisinde bazı eksi noktaları getirilebiliyor, eksi noktalar yaratabiliyor. Eksi noktası şu ki arkadaşlar, bazen bir şeyi geçirebilmek için çok fazla token'ınızın olması gerekiyor. Yani mesela eğer 1 milyon doların üstünde token'ınız yoksa aslında sizin vereceğiniz oy da çok da anlam ifade etmeyebilir ağ içerisinde. O yüzden burada bir tekelleşme var. Tekelleşme olduğu söyleniyor daha doğrusu. Diğer özelliklerinden bir tanesi de burada içerik üreticileri kendi fanları ile çok kolay bir şekilde iletişime geçebiliyorlar. Hatta kendi fanlarına kendi yarattıkları artist tokenlarının üzerinden bazı ayrıcalık özellikleri sunabiliyorlar ve bu tarz etkinliklerle birlikte sanatçı ve fan arasındaki iletişim de güçleniyormuş. Diğer önemli bir özellik olarak da ben bunu çok gerçekten beğendiğim bir özellik oldu. Diyelim ki sizin elinizde audio token var ve siz bir tane sanatçıyı çok beğeniyorsunuz ve ileride onun gerçekten büyük bir patlama yaşayacağını düşünüyorsunuz. Normalde stake yaparken nasıl bir havuza token'ınızı delegate edip oradan gelir kazanıyorsunuz ya. Burada da gidip o sanatçıya token'ınızı delegate yapıyorsunuz, yani token'ınızı emanet ediyorsunuz ve siz o sanatçının yarın öbür gün büyüyüp büyümeyeceği üzerine bir yatırımda bulunmuş oluyorsunuz. Yarın öbür gün o sanatçı büyürse, patlama yaparsa siz de o patladığı ölçüde, o büyüdüğü ölçüde O kişinin gelirlerinden faydalanabiliyorsunuz bir nevi. Bu da gerçekten çok değişik bir özellik. Diğer önemli hem artı hem eksi sayılabilecek noktası da bir şarkıyı bu sistemde engellemek, audio üzerinden engellemek çok zor. İsterse işte küfürlü içerik olsun, isterse başka bir içerik olsun. O şarkının bu sistem üzerinden silinmesi oldukça güç. Hatta bu şöyle sorunlara yol açabiliyormuş. Mesela birçok bot hesap copyright'lı, yani hak ihlali yapan şarkılar yayınlayıp bu platformu insanlara dinletebiliyormuş. Tabii burada bu şarkıların silinmesi de çok zor olduğu için, hatta imkansız bir şey olduğu için de birçok hak ihlali şarkı bu web sitesi yani ya da uygulaması üzerinde, audio üzerinde bulunabiliyormuş. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu değişebilir. Yani governance ile, yönetimle değişebilecek bir nokta. Yani bir gün bunu değiştireceklerini düşünüyorum. Hem artı hem de eksi tarafa şu an yorumlanabilecek bir nokta oluyor tabii ki. Diğer bir kazanç noktası da liste yapıyorsunuz. Çalma listesi, dinleme listesi yapıyorsunuz. Ve o çalma dinleme listesi o hafta en çok dinlenen ya da işte o ay en çok dinlenen liste oluyorsa belli ölçüde reward, ödül kazanabiliyorsunuz. Burada eksi olan nokta da şu. Yine bot hesaplarla, yani bu biraz bot hesaplarla başı yanıyormuş şu an bu Audius'un. Bot hesaplarla birçok çalma listesi yapıp ortalığı trollemeye çalışan bir ekip de varmış tabii ki. Hani bunu da bir not düşeyim. Belki çözmüşlerdir şu ana yakın ama benim en son okuduğum geri bildirimler bu şekildeydi. Ve diğer benim açımdan önemli bir noktası da bu tarz projeler ne kadar çok kendi dinleyici ve artist kitlesini arttırırsa o kadar çok aslında değerli oluyor. Şu an itibariyle benim gördüğüm kadarıyla, buradan da baktığım kadarıyla arkadaşlar, müzikler daha çok elektronik müzikler. Spotify ile yarışabilecek müzik yelpazesi yok. O yüzden şu an daha bebek aşamasında diyebiliriz. Bebek adımları atıyor. Bu şekilde düşünmek lazım. Şöyle kıyaslamak istiyorum. Mesela 2021'de Spotify'ın 356 milyon tane dünya genelinde aktif kullanıcısı varmış. Audius'un kendi Twitter hesabına baktığımda da aylık yaklaşık olarak 4.9 milyon tane aktif dinleyicisi. Dikkatinizi çekiyorum. Kullanıcı değil, dinleyicisi var. Kullanıcı sayısı bundan daha azdır muhtemelen. Yani Spotify ile kıyaslandığında bunu 12 ile çarpsanız bile belki 50 milyon yıllık aktif dinleyicisi vardır. Yani Spotify'a kıyasla oldukça aşağıda. Çünkü bir de bu dinleyici, kullanıcı da değil. Buna dikkat etmek isterim arkadaşlar. Şimdi tabii ki demiştik ki işte 43 milyar dolarlık bir pasta var. Bunun sadece %13'ü artiste gidiyor. Peki audio'da sistem nasıl? Buradaki sistem %90'ı direkt dinleyici üzerinden içerik yükleyicisine gidiyor. Diğer kalan %10'u ise node operatörlerine gidiyor. Bu node operatörlerin görevi de sistemin biliyorsunuz güvenliğini sağlamaktı. Oldukça yüksek bir miktar direkt içerik üreticilerine gidiyor. Diğer önemli bir nokta Takımı kim diye baktığımda takımını gösteren liste çok açık, tertemiz. Yani hepsini direkt burada bulabiliyorsunuz. Kimin hangi görevi var, fotoğrafları, LinkedIn hesapları. Benim için önemli olan nokta bu kişilerin şu an yaptıkları işle alakalı olarak geçmiş tecrübeleriydi. Ve ben bu kişilerin LinkedIn hesaplarında baktığımda her birisinin iyi yerlerden geldiğini gördüm. Silikon Vadisi'nden gelenler var, Amazon'dan gelenler var. Okullar genelde iyi. Stanford gibi üniversitelerden mezun olmuş bir kısmı. Projenin ekibi şu an sağlam gözüküyor. Projenin yatırımcıları arasında Coinbase var, Coinbase Ventures, Binance var, Pantera var. Önemli isimler bu projeye yatırım yapmışlar ve şu an yaklaşık olarak 45.787 kişinin izleme listesinde ve sıralamada 247. sırada. Yani oldukça şu an aşağıda bir sıralaması var. Gelişime açık arkadaşlar. Hemen isterseniz bu token'ın ekonomisine bakalım. Token Economics kısmına bakalım. All time high'ı 4 dolar 99 centmiş. Şu an 1 dolar 16 cent. 4 dolar 99 centi de geçtiğimiz boğa sezonunda görmüşüz. Yani yaklaşık olarak Mart ayına denk geliyor. Mart'ın sonu Nisan'ın başı gibi görmüşüz. Şu an onun yaklaşık olarak 4'te 1'i seviyesinde. O yüzden ilerideki herhangi bir boğa atağında gelişebilecek önemli projelerden bir tanesi. Total supply'ına baktığımızda 1 milyar adetten total supply var. Sıkıntılı nokta şu. Dolaşımda yaklaşık 120 milyon, 150 milyon audio olduğu söyleniyor. Yani bunun 15'te biri, total supply'ın 15'te biri şu an piyasada dolaşımda. Şöyle bir nokta olabilir. Yarın öbür gün bu total supply'ın arttırımı söz konusu olursa onu da şuradaki tablo üzerinden görebilirsiniz. 2026'ya kadar bunu arttırmayı planlıyorlar. Özellikle bakın burada yavaş yavaş arttığını, bir kısmının yatırımcılara, bir kısmının takıma, foundation'a ve komüniteye aktarıldığını görüyoruz. 2026'ya kadar da bunun tamamlanacağını görüyoruz. Yaklaşık olarak 1,5 milyar adet. Orada 1 milyar diyor ama bu projenin yapısı gereği yukarıda bir cap yok. 1 milyar adet yazmasına rağmen yukarıda bir cap, bir engel olmadığı için istenildiğinde daha da yukarıda seviyelere taşınabiliyor. Ama şu an hedeflenen anladığım kadarıyla 1,5 milyar adet olduğu yönünde. İşte bu belli bir miktarda enflasyon yaratabilir. Böyle bir enflasyon yaratması durumunda enflasyon şartları altında bu kripto paranın değer kaybı söz konusu olabilir. İşte bunu çok iyi ayarlamaları lazım. Bunun iyi ayarlanması için şöyle bir dengede olması lazım. Benim kendi görüşüm. Eğer dinleyici kitlesi ve sanatçı kitlesi çok artarsa dolayısıyla sistemde kullanılması gereken audio token'ının sayısı da artmış olacak. Bu ekstra bir talep yaratacak. Bu ekstra talebi de planlanan arz belki karşılayabilir ve bu ikisinin dengesi audio token'ın çok fazla değer kaybetmemesi, belki değerlenmesi yönünde olabilir. Şu açıdan da bakarsak şu an bunun market değeri 139 milyon dolar. Oldukça düşük. Kendi rakipleri Theta gibi rakipleri var. Bunun 50 katı video üzerine ama benzer işler yapıyorlar hemen hemen. O yüzden şu an az değerlenmiş projelerden bir tanesi. O yönden bir fırsat oluşturuyor.
Binance'e listelenmiş. Bu önemli. Coinbase'e listelenebilir çünkü Coinbase Ventures'ın yatırım yaptığı projelerden bir tanesi. Yani yarın öbür gün fiyat artışlarına açık olan tokenlardan bir tanesi olabilir arkadaşlar. Birkaç tane daha hemen eksi bir nokta vardı. Onları da göstermek istiyorum. Reddit'te dolaştığımda şöyle bir post gördüm. Birisi sormuş, demiş ki ben Audio'ya yatırım yapmak istiyorum ama şunu fark ettim. Token'ı en çok elinde tutanların sayısı belli bir yerde kümelenmiş. Yani %51'i top holder'lar tarafından, yukarıdaki zirvedeki insanlar tarafından tutuluyor. Diğer o alttaki kişiler de %26'sını tutuyor. Yani burada çok fazla bir merkezileşme var diye sormuş. Var mıdır işte bunun üzerine bilen diye. Gördüğümüz kadarıyla özellikle audio token elinde bulunduran belli başlı bazı cüzdanlar var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani bunların bildiğiniz bir tahta yapıcısı var. Bu noktaya da dikkat etmek istiyorum arkadaşlar. Benim audio token üzerine anlatabileceklerim bu kadar. Gördüğüm kadarıyla şu an gelecek vaat eden, güzel olabilecek projelerden bir tanesi. Ama kendi içerisinde sorunları var. Bu sorunları çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii şöyle bir şey de var. Yani bu coinler pump yaptığında artık projenin sorunları, morunları hiçbir şey kalmıyor. Bir bakıyorsunuz bir anda 10 katı gitmiş. Hani böyle durumlar da söz konusu olabiliyor. Özellikle sağlam Pantera gibi, Coinbase gibi, Binance gibi firmalar yatırım yaptığı için dikkat çekiyor. Arada sıyrılabilecek projelerden bir tanesi yarın öbür gün olabilir. Ama kendi içerisindeki sorunlarını halletmezse ve kullanıcı artış yelpazesini genişletmezse tabii ki bu bahsettiklerim çöp olur. Dikkat etmek gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni coin incelemeleri ile karşınızda olacağım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, daha fazla bu tipte içerikler istiyorsanız bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz ve abone olursanız da çok sevinirim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.